Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde cümlede anlamla ilgili anlamına göre cümleleri dokuz konu başlığına göre ayırıp incelemiştik. Şimdi ise cümlede anlamın ilişkilerini inceleyeceğiz. Bu dersimizde sekiz başlıktan oluşacak. Eş anlam, zıt anlam, yakın anlam, açıklama, neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ve karşılaştırma olmak üzere sekiz başlığa ayrılıyor. Eş anlamlı cümlelerle başlayalım. Eş anlamlı cümleler anlam olarak aynı olmasına rağmen birbirinden farklı sözcüklerle aynı düşüncenin söylenmesidir. Hemen bakalım. Yazar ne anlatacağından çok nasıl anlatacağını düşünür. Nasıl anlatacağını düşünüyormuş. Yani üslubunu içerikten daha önemli tutuyormuş. Aynı anlama geliyorsa ben burada buna eş anlamlı cümle derim. Böyle bir sözü ondan başkası söylemiş olamaz ile böyle bir sözü ancak o söyler aynı anlama gelir. Bak, bunu bir söz olarak düşünün. Bu sözü ondan başkası söyleyemez ile sadece ben söylerim ile böyle bir sözü böyle bir sözü ancak o söyler. İkisinde de kimi işaret ettim? Kendime. Yani aynı anlama geldi. Eş anlamlı cümle oldu. Hayat içinde siyah da bulunan bir gök kuşağıdır ile yaşamda tüm güzelliklerin yanında olumsuzluklar da vardır aynı anlama gelir. Yukarıdaki cümle diyor ki bir gökkuşağı yani güzellikler varken içinde siyah da olur, olumsuzluk da olur diyor. Altında da diyor ki yaşamda tüm güzelliklerin yanında olumsuzluklar da vardır diyor. Aynı anlama gelmiş, eş anlamlı cümle olmuş. Yakın anlamlı cümleler. Eş anlamlı cümlelerde iki cümle birbirinin yerine kullanılabilirken yakın anlamlı cümlelerde aynı ruhu taşıyan iki farklı cümledir. Hemen bakalım örneğimize. Hayatını insanların mutluluğuna adamıştı. İnsanları mutlu etmek için ömür boyu çalışmaktan büyük bir zevk duydu. Bu cümlelerin ikisinde de söz konusu olan kişinin ömür boyu insanların mutluluğu için çalıştığı ifade edilmektedir. Bak, buraya kadar eş anlamlılık vardır. Fakat ikinci cümlede çalışmaktan büyük bir zevk duydu cümlesiyle eş anlamlı olmaktan çıkıp yakın anlamlı iki farklı cümle olmuştur. Hayatını insanların mutluluğuna adamıştı ile insanları mutlu etmek için ömür boyu çalışmaktan cümlesi aynı anlama gelirken Büyük bir zevk duydu kısmı bu iki cümleyi yakın anlamlı cümle yapmış. Birbirinden bambaşka iki farklı cümleyi anlatmıyor ama tam olarak birbirinin yerine kullanabilecek iki cümleden de bahsetmiyor. Tam ortada yer alıyorsa yakın anlamlı cümle diyeceğim. Zıt bir diğer ismiyle karşıt anlamlı cümleler. Bu cümlelerde konu aynı olmasına rağmen konulara bakış açısı farklıdır. Bir eser yazılırken özgünlük en önemli faktörlerden biridir. Arkadaşlar özgünlük ne demek? Ne demek olduğunu biliyor muyuz özgünlüğün? Bilenler aşağı yorumlara yazsınlar bu videoyu şu anda durdurup. Ben de o sırada buraya ne olduğunu yazayım. Özgünlük eşittir yaratıcı olmak demektir. Burada diyor ki bir eser yazılırken yaratıcı olmak en önemli faktörlerden biridir diyor. Aşağıdaki cümlede ise genç yazarlar eserlerini yazarken ne kadar çok birbirine yardımcı olup bir arada olurlarsa, yani ne kadar çok birbirine bakarlarsa eserler o kadar güzel olur diyor. Üst cümlede yaratıcı ol, kimseden yardım alma, kimseye bakma, özgün ol diyorken alt cümlede birbirine yardımcı ol, bir arada ol, bu yazdığın eserlerin konularından esinlen diyorsa tam tersinden bahsediyordur. Yani zıt karşıt anlamlı cümle olmuştur. İkinci örneğimize bakalım. Çağımızda telefon kullanımı sayesinde bilgilere çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Telefon kullanımının olumlu bir yanından bahsetmiş değil mi? İkinci cümlemize bakalım. Gençlerin telefon kullanması bağımlılığa neden oluyor ve dikkat sürelerini azaltıyor demiş. Telefon kullanımının olumsuz bir yanından söz etmiş. Tam olarak zıt karşıt anlamlı cümleyi vermiş. Diğer bir cümlemiz neden sonuç cümlesi. Bir diğer ismiyle sebep sonuç cümlesidir. Neden sonuç cümlesi bir eylemin hangi sebeple yapıldığını açıklar. Yükleme neden ve niçin soruları sorulduğunda cümleden cevap alınır. Neden sonuç cümleleri için en fazla için, den, dinden, ile sözcükleri kullanılır. Hemen bakalım örneklerimize. Seni sevdiğim için buraya geldim. Neden buraya geldim? Seni sevdiğim için buraya geldim. Havaların ısınmasıyla, bak ile la olmuş, i düşmüş, ünlü düşmesi olmuş. Havaların ısınmasıyla çiçekler açtı. Niçin çiçekler açtı? Havaların ısınmasıyla çiçekler açtı.
Onu görünce, onu görünce yolumu değiştirdim. Neden yolumu değiştirdim? Onu görünce yolumu değiştirdim. Konu bitmediğinden, bak diğinden, yarın da ders işlenecek. Neden yarın da ders işlenecek? Konu bitmediğinden yarın da ders işlenecek. Şimdi arkadaşlar amaç sonuç ve neden sonuç birbirleriyle çok karıştırılan iki cümle türüdür. Fakat gerçekten çok kolay bir yolu var. Şimdi birlikte bakalım. Amaç sonuç cümleleri bir eylemin hangi amaçla yapıldığıdır. Neden sonuç cümlesi gibi için, üzere, diye gibi ifadeler yer alır. Birbirinden ayırt etmenin çok kolay bir yolu vardır. Bu sözcükleri kapatıp için, üzere, diye sözcüklerini kapatıp amacıyla sözcüğünü koyduğumuzda anlamlıysa amaç sonuçtur. Hemen buradaki örneklerimize bakacağız. Elma toplamak amacıyla ağaca tırmandılar. Ben bu cümle yerine elma toplamak için ağaca tırmandılar deseydim. Neden ağaca tırmandılar? Elma toplamak için ağaca tırmandılar. Aa hocam neden sorusunu yükleme sorduğumuzda eğer cevap veriyorsa neden sonuç demiştiniz derseniz eğer, ben evet böyle dedim. Yalan değil. Ama eğer amaç sonuç mu neden sonuç mu karar veremediysem o zaman bu için sözcüğü yerine hemen geliyorsun, amacıyla sözcüğünü koyuyorsun. Elma toplamak amacıyla ağaca tırmandılar. Oldu mu? Oldu. Eğer olduysa neden sorusuna bak. Eğer olduysa neden sorusuna cevap verse dahi amacıyla sözcüğünü koyduğunda anlamlı hale geldiyse amaç sonuç cümlesidir. Sağlıklı besleneyim diye brokoli yiyor. Bak diyeyi sildim. Sağlıklı besleneyim amacıyla brokoli yiyor. Brokoli yemesinin amacı ne? Sağlıklı beslenmek. Anlamlı, anlamlıysa amaç sonuç cümlesidir. Öğretmeninden yüksek puan almak maksadıyla sınıfta hep en önde oturuyor. Maksadıyla sözcüğünü sil. Amacıyla sözcüğünü getir. Öğretmeninden yüksek puan almak amacıyla sınıfta hep en önde oturuyor. Anlamlı oldu mu? Oldu. Olduysa amaç sonuçtur. L G S'yi kazanıp iyi bir liseye gitmek amacıyla sekizinci sınıfta çok çalıştı ve çalışmalarının karşılığını aldı. İçin sözcüğü yerine amacıyla sözcüğünü koydum. Anlamlı oldu. Anlamlı olduysa amaç sonuç cümlesidir. Bir diğeri koşul sonuç cümlesi, bir diğer ismiyle şart sonuç cümlesi. Bir olayın gerçekleşmesinin başka bir olaya bağlı olmasına denir. Birinci bölüm yani yan yargı Koşul, ikinci bölüm yani temel yargı sonuçtur. Eğer not alarak çalışıyorsanız burayı mutlaka defterinize yazın arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle, bak yüzde yüz demiyorum, yüzde doksan ihtimalle koşul cümlelerinde S, S şart ekleri kullanılır. Ama ise, ince, dikçe, mi, ama, üzere, yeter ki ve benzeri ifadeleri de koşul sonuç cümlelerinde kullanılabilir. Hemen gelin örnekleri inceleyelim. Koşul sonuç örnekleri. Ispanağını yersen oyun oynamaya çıkabilirsin. Oyun oynamaya çıkmanın koşulu ıspanağını yemek oldu. Sınıfını temiz bulmak istiyorsan yere çöp atmamalısın. Eğer sınıfını temiz bulmak istiyorsan bunun koşulu yere çöp atmaman. Spor yapabilirsin ama kendini fazla yormayacaksın. Bak, ama sözcüğünü getirmiş. Ben burada ne dedim? Ama sözcüğünü de koşul sonuç cümlelerinde kullanılabilir. Spor yapabilirsin. Evet, ama bunun koşulu kendini fazla yormayacaksın. Sınıftan öğretmen gitsin, defterlerinizi kapatabilirsiniz. Defterlerinizi kapatabilmenizin koşulu sınıftan öğretmeninizin gitmesi. Sana Dubai çikolatası alırım. Sen yeter ki sınavdan doksan üstü puan al. Ben bunu kendi öğrencilerime söylemiştim. Eğer kendi öğrencilerim Türkçe sınavından doksan üstü puan alırlarsa onlara Dubai çikolatası alacaktım. Onlar da bunun hırsıyla doksan üstü puan aldılar ve alan herkese Dubai çikolatası almıştım. Bu örneği de onun hatırı için yazmıştım. Şimdi burada diyor ki sana Dubai çikolatası alırım. Evet alırım. Ama bunun koşulu senin sınavdan doksan üstü puan almandır diyor. Yani burada da koşul sonuç cümlesini söylüyor. Uyarı. Aman dikkat demişiz. Koşul eki olan S S A eki ile dilek istek eki olan S S A karıştırılmamalıdır. Hocam nasıl yapacağız bunu diyorsan hemen bakalım. Sadece ekleri okuma, tüm cümleyi oku, tek akıllı sen değilsin demişiz. Sana aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde koşul sonuç anlamı vardır der. Bir tane cümleye S S A koyar, diğer cümleye ama, üzere, yeter ki, ince koyar. Sen de dersin ki A koşul sonuç S S A'ydı. Hemen cevap A'daysa A'yı işaretleyeyim dersin. Hop, yanlış cevap gitti bir net. Hemen tüm cümleyi okuyacağız. Sıla Hoca gelse de bize ders anlatsa. Bak, gelse de bize ders anlatsa, bir istek, bir dilek de bulunmuş. Gelse de ders anlatsa. Ders anlatmasının koşulu ne?
Çıkmadı. Bilmiyorum. İkinci cümleyi okuyalım. Sıla Hoca gelirse bize ders anlatacak. Bize ders anlatmasının koşulu ne? Gelmesi. Ama burada gelse de bize ders anlatsa dilek istek kipiyken hemen şöyle yazalım. Dilek istekken alttaki koşul anlamı katmış. Son iki cümlemiz kaldı arkadaşlar. Açıklama cümlesi ve karşılaştırma cümlesi. Açıklama cümlesi neden sonuç cümlelerinin tam tersidir. Neden sonuç cümlesinde neydi? Önce yargı, sonra gerekçesi vardı. Burada önce sonuç, sonra sebep yazılır. Açıklama cümlelerinin en çok kullanılan ifadeleri ise anlaşılıyor ki, çünkü, öyleyse, demek ki gibi ifadeler vardır. Sıla Hoca'yı seviyorum. Çünkü bize ders anlatıyor. Neden Sıla Hoca'yı seviyorum? Çünkü bize ders anlatıyor. Bu cümle açıklama cümlesidir. Eğer neden sonuç cümlesi olsaydı bize ders anlattığı için Sıla Hoca'yı seviyorum. Neden Sıla Hoca'yı seviyorum? Çünkü bize ders anlattığı için. Bak farkı gördünüz mü? Burada neden sorusu başta, çünkü sözcüğü yanında. Alttaki cümlede neden sorusu sonda, çünkü sözcüğü önde. Eğer neden sorusu baştaysa açıklama cümlesidir. Gelelim son olarak karşılaştırma cümlelerine. Karşılaştırma cümleleri benzerlik, farklılık, üstünlük gibi durumlarla iki varlık, olay ya da durumun karşılaştırılmasıdır. Karşılaştırma cümlelerinde en çok kullandığımız iki kelime en ve daha kelimeleridir arkadaşlar. İnanın ki size testlerde en çok en ve daha kelimelerini koyacaktır. Ama siz yine de kadar, çok, fazla, göre ve benzeri sözcüklerini de bilin. Hemen gelelim örneklerimize. En sevdiğim hoca Sıla Hoca'dır. Şimdi birden fazla hocamız var. Bu hocalarımızın arasında Sıla Hoca'yı karşılaştırıyorum. Ve en sevdiğim hocanın Sıla Hoca olduğunu söylüyorum. Matematiği Türkçe kadar sevmiyorum. Matematik ve Türkçeyi karşılaştırmışım ve matematiği Türkçe kadar sevmediğimi kanaat getirmişim. Fatma yemek yapmayı, Emirhan ise yemek yemeyi sever demişiz. Burada şunu demek istiyorum. Fatma ve Emirhan'ı karşılaştırıyorum. Fatma'nın yemek yapmayı bildiğini, Emirhan'ın ise yemek yapmayı sevdiğini söylüyorum. Fatma ve Emirhan'ı ne yapıyorum? Karşılaştırıyorum. Yazın Şanlıurfa İstanbul'a göre daha sıcaktır. Yani diyorum ki Şanlıurfa ve İstanbul'u birbiriyle ne yapıyorum? Karşılaştırıyorum.
Gelelim son olarak Av Yayınları sekizinci sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan bir sorumuza. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demişiz. Amaç sonuç, karşılaştırma, tanım, koşul. Hepsini diğer derslerimizde öğrenmiştik. Gelin bakalım. Havaların ısınmasıyla birlikte birçoğumuz tatil planları yapmaya başladık. Kimimiz tatil için deniz, kum ve güneşin bir arada olduğu sahil kesimlerine giderken, kimimiz el değmemiş ağaçların ve yaban hayatın bir arada olduğu ormanlık alanları tercih ediyor. Direkt karşılaştırma var diyebiliriz. Kimimiz sahil kesimlerine gitmiş, kimimiz ormanlık alanlara gitmiş. Bu ikisini ne yapmış birbiriyle karşılaştırmış. Dinlenmek, yeni yerler görmek ve yeni kültürler tanımak amacıyla bir ülke ya da bölgeye gerçekleştirilen seyahatlere turizm denir. Bu nedir? Yani turizm nedir? Dinlenmek, yeni yerler görmek ve yeni kültürler tanımak amacıyla bir ülkeye ya da bir bölgeye gerçekleştirilen seyahatlerdir. Bu nedir sorusuna cevap veren cümlem neydi? Tanım cümlesiydi değil mi? Seyahat edilen yerlere turist çekmek için turistik alanlara birçok otel, yol, park yeri ve restoran inşa edilir. İçin sözcüğü yerine amacıyla sözcüğümü koydum. Seyahat edilen yerlere turist çekmek amacıyla turistik alanlara birçok otel, yol, park yeri ve restoran inşa edilir. Anlamlı olduğu için son cümlem de benim amaç sonuç cümlesidir. Bu metinde bir koşul sonuç cümlesi olmadığı için cevabımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, cümlede anlam için bu dersi burada bitiriyorum. Yeni dersimizde cümle oluşturmayla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.